Merhaba sevgili gençler. Her hafta yayınlamış olduğum Fizik T Y T deneme serisinin onuncusu ve sonuncusuyla bugün karşınızdayım. Umarım yapmış olduğum çalışmalar işinize yaramıştır. Gerçek sınavda Allah yar ve yardımcınız olsun. Hazırsanız haydi başlayalım. Şekildeki X akım ölçeri miliamper cinsinden, Y akım ölçeri de amper cinsinden ölçtükleri akım sonuçlarını göstermektedir. Buna göre X'in ölçtüğü akım Y'nin ölçtüğü akımdan küçüktür. Y akım ölçeri X'in ölçtüğünden daha büyük akımları ölçebilir. X akım ölçeri Y'ye göre daha duyarlıdır. Doğru istiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada miliamper, burada amper cinsinden ölçüm yapılıyor. Amperi miliampere çevirmek, burası iki bin beş yüz beş bin. Bunu da o şekilde dönüştürsek rahat oluruz, olacağız. Amperi miliampere dönüştürmek için bin ile çarpmak gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradaki üçü üç bin şeklinde, altıyı da altı bin şeklinde genişlettiğim zaman burada artık miliamper cinsinden oldu şimdi arkadaşlar. Her ikisi de miliamper olunca kıyaslamayı, karşılaştırmayı da daha rahat yapacağız. Şimdi X'in ölçtüğü akım Y'den küçük diyordu. Görelim ne ölçtü, ölçüldüğünü. Şimdi iki bin beş yüze kadar burada bir, iki, üç, dört, beş tane aralık var. Bunun her bir aralığı beş yüz miliampere denk geliyor arkadaşlar. Diğerine de bir bakalım. Bu da bir, iki, üç, dört, beş tane de üç bine gelmişiz. üç bin beşe bölündüğü zaman bu da altı yüze denk geliyor arkadaşlar. Bunun her bir aralığı altı yüz miliamper ölçüyor. Dolayısıyla şimdi bu X'in ölçtüğü iki bin beş yüzden sonra bir bölme daha gelmiş. beş yüz daha üstüne kattığımız zaman şu an bu X akım ölçeri üç bin miliamper ölçerken bu tarafa bakıyorum. üç binden sonra bir basamak daha gelinmiş. E, burası da o zaman üç bin altı yüz miliamper ölçüyor şu an için. Dolayısıyla X'in ölçtüğü akım Y'ninden küçüktür. Doğru söylüyor arkadaşlar. ikiye bakıyorum. Y akım ölçeri X'in ölçebildiğinden daha büyük akımları ölçebilir. Şimdi Y altı bine kadar ölçebiliyor. X'e baktığım zaman beş binde arkadaşlar bu. O zaman Y daha büyük akımları ölçebiliyor. Bunu da doğru söylüyor. üç. X akım ölçeri Y'ye göre daha duyarlıdır. Duyarlılık arkadaşlar daha küçük akım değerlerini gösterebilmek demektir. Y akım ölçeri e, basamaklar altı yüz altı yüz değişirken X beş yüz beş yüz değişiyor. Bu daha küçük bir değer olduğu için X Y'ye göre daha duyarlıdır arkadaşlar. Bunu da doğru söylüyor. Edirne doğru cevap işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Birbirine iple bağlı tahta küp ve içi dolu demir küre saf su dolu kapta şekildeki gibi dengedeyken ipte T büyüklüğünde gerilme kuvveti oluşmaktadır. Suya biraz tuz eklenip çözülmesi sağlanırsa tahta küpe etkiyen kaldırma kuvveti azalır, demir küre etkiyen kaldırma kuvveti artar, ipteki T gerilme kuvveti azalır. Doğru istiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ilişkileri görebilmek için e, bu cisimler üzerindeki kuvvetleri göstermek gerekecektir. E, tahta küple başlayayım. Buna uygulanan e, suyun uyguladığı kaldırma kuvvetine e, F T ismini veriyorum. E, demir küreye uygulanan kaldırma kuvvetini de onu da şöyle göstereyim yukarıya doğru. Buna da F demir diyorum arkadaşlar. E, ipte T gerilme kuvveti var demişti. Onu da şöyle yazıyorum. E, tahta küpü aşağıya doğru çeken, demir küreyi de arkadaşlar yukarıya doğru çeken bir şekilde. İp gerilmesi her zaman cisimleri çeker. İple cisimleri itemezsiniz. Şimdi bunların yanı sıra bir de ağırlıkları söz konusu. E, tahta küpün ağırlığını şöyle soldan aşağıya doğru çekeyim. Bunlar zaten hepsi düşeyde. E, G T diyorum arkadaşlar bu tahta küpün ağırlığına. Demir kürenin ağırlığını da e, G demir diye isimlendireyim.
Şimdi buradaki e, kuvvetlerden e, artık değerlendirme yapacağız. Burada artar azalırları incelemeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ben sistemin önce e, şöyle genel bir dengesine bakmak istiyorum. Genel dengede e, tahta küple demiri beraber kullanacağım. Bunlar tek tek de kuvvet dengesi yazılabilir. Şimdi e, tahta ve demir için kaldırma kuvvetleri var yukarıya doğru. Aşağıya da ağırlıklar var. E, genel dengede T yazamazsınız. Biri yukarı biri aşağı götürür zaten bunlar. O zaman F T tahtaya uygulanan kaldırma kuvveti artı F D demir küreye uygulanan kaldırma kuvveti eşittir aşağıya doğru ağırlıkları. G T demir küre, e, G T tahtanın ağırlığı, e, G D de demir kürenin ağırlığı. Şu an bu genel dengeyi gösteriyor bu sistem için arkadaşlar. Tahta ve demir ikilisinin ağırlıklarında bir değişiklikten bahsedilmiyor. Burası sabit. Şimdi bu kaldırma kuvvetlerinin e, ne olduğunu anlamak için e, ya ikisi de değişmez çıkacak, toplamı sabit çünkü, ya da biri artıyorsa biri azalıyor olacak. Ama bunları şimdi e, tek tek açarak arkadaşlar incelemeye çalışacağım. Bunlara ne olduğunu görebilmek için. Önce F tahtayı açıyorum. F tahta, tahtanın batan hacmi, D sıvı yoğunluğu, G yer çekimi. Şimdi tahta küpün sıvı içinde kalan hacmini şöyle V B diye isimlendirmiş olayım. Burada saf suya tuz eklendiği zaman arkadaşlar suyun yoğunluğunun artmasından dolayı bu sistemi biraz yukarı itecek, gayet açık. Demir zaten hep suyun içerisinde. Bunun batan hacmine bir değişiklik olmaz ama sistem biraz yukarıya yürüyeceği için şu tahta için batan hacmin azalır olduğunda şuraya vurgulayalım. Şimdi G sabit yer çekimi. D su öz kütlesi, eklenen tuzdan dolayı bu artıyor. E, tahtanın batan hacmi de azalıyor. O zaman F T tahtaya uygulanan kaldırma kuvveti. Şimdi arkadaşlar bir artıyor bir azalıyor. Bu F T'ye şu an için bir cevap veremiyorum arkadaşlar. Burada şişlik. Bunun hangisinin ne kadar arttığını azaldığına dair net bir bilgimiz olmadığı zaman buna hemen cevap veremeyiz. Şimdi demire uygulanan kaldırmayla o zaman devam edeyim. Bu dursun şimdilik. F D demişiz ona uygulanan kaldırma kuvvetine. Demir için batan hacim çarpı D sıvı çarpı G açılımını yazıyorum. G yer çekimi sabit zaten. Bununla ilgili bir değişiklik yok. Suyun öz kütlesi arttı. Tuz ekledik. Demirin batan hacmi değişmez arkadaşlar. Bu hep e, suyun içerisinde olduğu için onu da yine şuraya belirteyim. V B sabittir. Demirin batan hacmi bu hep suyun içinde, yani tuzlu su da olsa demiri dışarı atacak hali yok. Dolayısıyla e, V batan demir küre için sabittir. O zaman bu denklemde arkadaşlar suyun öz kütlesinin artması demire uygulanan kaldırma kuvvetinin de artmasına neden oluyor. İkinci öncülde demir küreye etkiyen kaldırma artar. Bunu doğru söylüyor. Bunu arıyorum. Şimdi o zaman ben bu demir küreye uygulanan kaldırmanın arttığını gördükten sonra arkadaşlar genel dengeden yola çıktığım zaman toplamı sabit olacağı için tahtaya uygulanan kaldırma kuvvetinin azalır olduğunu söylemek zorundayım. Şu denklem beni sonuca götürmedi ama genel denklemden tahtaya etkiden kaldırma kuvveti azalır. Doğru söylüyor bunu arkadaşlar. Biri de doğru olarak alıyorum. Şimdi üçte T ip gerilmesinden bahsedilmiş. T gerilmesi hem tahta küpün üzerinde var hem demir üzerinde var. Yani demirin kaldırma kuvveti artıyor. Batan hacmi değişmiyor. Tahtadan da demirden de yürüyebilirsiniz. Ben T'yi incelemek için demir kürenin arkadaşlar dengesini inceliyorum. Onu da şuraya yazayım.
Demir küre üzerinde üç tane kuvvet var. T ip germesiyle F D yukarıya doğru bunu itiyor. Şöyle yazıyorum. T ve F D kaldırma kuvveti. Aşağıya doğru da arkadaşlar e, demir kürenin G D diye ağırlığı var. Demir kürenin üstünde üç tane kuvvet var. Başka da yok. E, bu demir kürenin ağırlığı sabit. F demir küreye uygulanan kaldırma kuvveti, onun biz artar olduğunu görmüştük. O zaman bu denklemi koruyabilmem için T'nin de azalır olduğunu söylemek durumundayım. Çünkü toplam sabit eşit olacak. T germesi azalır diyor. Bunu da doğru söylüyor arkadaşlar. Edirne doğru cevap işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Yazın Adana'daki hava sıcaklığından bunalan Mert, serinlemek için Adana'ya göre deniz seviyesinden iki bin altı yüz metre yüksekte yer alan Toros Dağları'ndaki Çinili Göl'e kamp kurmaya gidiyor. Çevre kirliliğini önemseyen Mert, orada içtiği suyun pet şişesini buruşturmadan ağzını kapağı ile sıkıca kapatıp kamp sonrası Adana'ya geri getiriyor. Buna göre pet şişenin son hali e, şekildekilerden hangileri gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar Adana yazın çok sıcak tabii, deniz seviyesine neredeyse yakın. iki bin altı yüz metre Toros Dağları'nda bir kamp yeri Çinili Göl. Şimdi bu şöyle bir benzetme de yapalım. Şurası bizim kamp alanımız olsun arkadaşlar. Burası iki bin altı yüz metre yukarıda bir yer. Burası da nispeten deniz seviyesinde Adana'nın bulunduğu yer. İki farklı nokta. Şimdi biz bu iki bin altı yüz metrede tabii ki yükseklikten dolayı burada açık hava basıncı çok düşüktür arkadaşlar. Ee, yani Adana ile kıyaslandığı zaman e, yükseklik farkından dolayı. Burada açık hava basıncını ben P sıfır ile gösterirsem bu küçüktür. Ee, çevre sıcaklığını da göz önüne alırsak zaten serinlenmek için gidilmiş bir yer. Burada sıcaklığı da T ile gösterirsem bu da küçüktür. Şimdi Adana koşullarında arkadaşlar deniz seviyesine çok yakın olduğu için atmosferik basınç burada büyük olacak. Dolayısıyla burada arkadaşlar P sıfır büyüyor. T sıcaklık zaten cehennem gibi burası. Bu da çok büyük olacak. Şimdi biz kamp bölgesinde bu pet şişeyi içip içinde su içip boşalttık. Ağzını kapattığımız zaman aslında bulunduğunuz bölgedeki açık hava içine dolmuş oluyor ve onu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla kamp bölgesinde bu pet şişesinin ağzı kapatıldığında içerisinde düşük sıcaklıkta ve düşük basınçta bir hava kapatmış oluyorsunuz. Tabii ki o bulunduğunuz bölgeye uyum sağladığı için orada pet şişede bir farklılık göremezsiniz. Ama siz o pet şişesini buradan alıp tekrar Adana'ya indirdiğiniz zaman büyük basınç ve büyük sıcaklık bölgesine getiriyorsunuz. Dolayısıyla burada tabii şişe bu çevresel faktörlere göre bir değişiklik gösterecektir. Şimdi burada tabii ki hangi basınç ya da sıcaklığın daha baskın ya da dengeli etki gösterdiğine göre de şekil değişecektir. Şimdi birinci şekilde şişede herhangi bir deformasyon görmüyorum. Yani burada e, açık hava basıncının büyüklüğü tabii ki şişeyi buruşturup içeriye doğru çökmesine neden olacakken e, ama bir de sıcaklığın artışı, bu da kapalı kaplarda sıcaklığın artışı da iç basıncı büyütüp e, dışarıya doğru da bombe yaptırabilir ya da içeriye çökmesine izin vermeyebilir. Dolayısıyla arkadaşlar Adana bölgesinde tabii ki bu e, açık hava basıncının büyümesi bir de sıcaklığın büyümesi şu şişeyi içeriye doğru sıkıştırırken bu da şişeyi dışarıya doğru itmeye çalışacaktır. Dolayısıyla bunun hangisinin baskın geleceğine göre şekil değişikliği oluşabilir.
Şimdi ben e, burada tabii olabilir dediği için de e, bunun hangisinin baskın geleceğini ya da dengeli mi geleceğini açıkçası net bir şey söylemek mümkün değil. Birinci modelde e, ben bu açık hava basıncıyla Adana bölgesinde e, sıcaklık etkisinin e, nispeten berabere kaldığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu gerçekleşebilir arkadaşlar. Şişe içeriye de çökmeyebilir. E, artan sıcaklıktan dolayı iç basıncın büyümesinden dışarıda şişmeyebilir. Şimdi ikinci modelde baktığım zaman e, şişe dışarıya doğru bombelenmiş. Yani burada iç basınç büyümüş. Yani bunu da şöyle yapabilirim. Yani bu açık hava basıncı bunu içeriye doğru itiyor ama e, sıcaklık artışından dolayı içerideki havanın basıncının artması daha baskın gelmiş olabilir. Dolayısıyla burada P sıfırın etkisi sıcaklık artışının etkisine karşı e, zayıf kalmış olabilir. Böyle bir şey de gerçekleşebilir. E, üçüncü modele baktığım zaman da burada şey içeriye doğru göçmüş. O zaman da e, sıcaklık arttı ama açık hava e, pardon evet açık hava basıncının artması e, sıcaklık artışına göre daha baskın gelmiş olabilir. Burada da açık havanın etkisinin sıcaklık artışını yendiğini söylemek mümkün. Yani bu sonuçta beklenebilir. Çünkü elimizde net bir rakamsal veri yok arkadaşlar. Basınç içeriye doğru mu sıkıştıracak yoksa artan sıcaklık dışarı doğru mu itecek? Burada her türlü durum bekleyebilirim. Edirne işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Yatay ve sabit sürtünmeli zeminde K cismi yatay F bir ve F iki kuvvetlerinin etkisinde hareketsizdir. Şimdi arkadaşlar burada sürtünme var. Ee, F bir kuvvetinin şiddeti F ikiden büyük olduğuna göre. Şimdi F bir F ikiden büyükmüş. Ee, şöyle bir iki F, buna da bir F diyeyim. Ee, burada hareket yoksa e, demek ki şu an statik sürtünme etkili burada arkadaşlar. Sürtünmeyi yenememişiz. F bir F ikiden büyük olduğu için de şu an için sürtünme doğal olarak bu tarafa doğru bir değer gösterecek bize. Aradaki fark kadar şu an bu statik sürtünme bize etki gösteriyor. Çünkü hareket olmadığı için F net sıfır olmak durumunda. Şimdi bizden K cismi harekete geçebilir mi diye burada değişiklikler var. Bunları tek tek deneyeceğim arkadaşlar. F bir ve F ikinin şiddetleri eşit miktarda artırılırsa. E şimdi eşit miktarda artırırsam e, ne olacak ki? E, bunlara birer F artırsam, e, bunu hadi diyelim ki iki F yaptık. Bunu da arkadaşlar üç F yaptık. E, fark ne? Yine bir F. E, sürtünme de bir F. E, sürtünmeyi yenemiyorsunuz. Bu arkadaşlar harekete geçirmez sizi. ikiye bakıyorum. F bir ve F ikinin şiddetleri aynı oranda artırılırsa. Şimdi aynı oranda artırmak iki katına çıkar, üç katına çıkar, size kalmış. Eğer bunu iki katına çıkarırsanız, şimdi ikinci öncülü deniyorum. Bu o zaman arkadaşlar iki F olacak. E bunu da iki katına çıkartırsanız o zaman bu dört F olacak. O zaman aradaki fark iki F oldu gördüğünüz gibi. Sürtünme bir F'te. O zaman buradaki fark sürtünmeyi yener ve hareket olabilir arkadaşlar. ikiyi alıyorum. üç F ikinin yönünü ters çevir. E, F ikiyi de ön tarafa alırsanız e, o zaman zaten iki F, F iki de buraya gelince üç F oluyor. Sürtünme bir F. Bu zaten olur arkadaşlar. F ikiyi de bu tarafa alınca zaten iki kuvvet de sağa doğru çekiyor. iki ve üç doğru. Edirne işaretliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum.
K L lambaları ile bir reosta iç direnci önemsenmeyen bir üretece şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre reosta sürgüsü ok yönünde çekildiğinde K'nin ışık şiddeti artar, L'nin azalır, L'nin ışık verme süresi artar. Doğru istiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu durumu önce bir değerlendirelim. E, reostayı çekince tabii ki devre başka bir modele geçecek. E, onu ikinci şekil üzerinde bir daha değerlendirelim. Şimdi burada tabii ki serilik, paralellik, akım nereden geçer, bunlar birbirine nasıl ilişkili bunu görmek gerekir. Çok da karmaşık olmayan bir devre zaten. Şimdi pilin artı kutbundan çıkan akım L lambasına geçip şuraya kadar geldiğini düşünelim. Buraya kadar tek hat çünkü. Bu aşamadan sonra ikiye ayırmak durumunda. Biraz burada reosta üzerinden e, devam edecek. E, biraz da e, buradan sonra arkadaşlar K üzerinden. Şimdi reosta üzerinden geçen akımı değerlendirirsek buraya kadar geldiğini düşünelim artık arkadaşlar bu akımın. Şimdi bundan sonra şimdi reostanın devam eden direnci de var ama yukarıdan devam ederse boş tel var. Dolayısıyla arkadaşlar bu reostanın şu kalan direnci üzerinden akım devam etmez. Buradan sonra devam edecek kısım buraya buradandır. Çünkü boş tel devam ediyor artık. K tarafından geçen akım da burada toplanacaklar ve bundan sonra devre gelip eksi kutba varıp şeyini tam, tam bir döngüsünü tamamlayacak. Şimdi arkadaşlar reostanın şu an bulunduğu bölge orta bir yer gibi kabul edeyim. E, ufak tefek rakamlar da verelim. Daha somut bir inceleme olsun. Ben reostanın toplam direncini iki R kabul ediyorum. Yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta olsun diye. Ama şu an için buradaki R'yi kullanamıyorum. Burası kısa devre oluyor arkadaşlar. E, çünkü burada boş tel varken tutup akım devam edip buradan geçmez. E, lambaların da direncine R diyelim. Şimdi buradaki bizim eşdeğer direncimiz buradaki K lambasıyla reosta paralellik oluşturduğu için iki tane R paralellikten yarım R gelir. bir R de burada üç bölü iki R var şu an için arkadaşlar burada. R eş değeri üç bölü iki R olarak alabilirim. Şimdi reostayı ok yönünde çek demişti. Yani bunu uca kadar çekebilirsiniz. Çok da bir önemi yok. Ben ikinci durumu şöyle tekrar hemen hızlıca şuraya oluşturayım arkadaşlar. Reostamın artık tamamı devrede, e, sürgüsünü gösterseniz olur, göstermeseniz de fark etmez. iki R'nin tamamı devreye girecek. Şurada K lambamız bizim. E, R direnç var demiştik. Şurada da L lambamız var. E, bunun da direncine R dedik. Devremize ikinci durumda bu şekilde tasarlayabiliriz arkadaşlar. E, sürgüyü artık tamamen uca kadar çektiğimi düşünüyorum. Reostanın iki R direncinin tamamı devreye girdi. Şimdi K lambasıyla reostanın tamamı paralel. R ile iki R'nin paralelliği e, çarpım bölü toplam yapabilirsiniz. Buradan iki bölü üç R gelir arkadaşlar. iki bölü üç R ile e, L'nin R'sini de toplarsanız beş bölü üç R yapar. Dolayısıyla bu durumda eşdeğer direncimiz beş bölü üç R oluyor. Şimdi buradaki üç bölü iki, burada da beş bölü üç var. E, bu kesirli e, sayılarla işlem yapmak biraz zor olabilir arkadaşlar. Ben burayı da ikiden de üçten de kurtarmak için size kolaylık olması açısından altı ile genişletiyorum bunları. E, bunları her sınavda denemede yapabilirsiniz. Dolayısıyla e, üstteki ilk duruma göre eşdeğer direncim o zaman dokuz R yapıyor. E, buraya göre de arkadaşlar on R yapıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi pile bir akım değeri vereceğiz. dokuza ve ona bölünmesi için ben pilimi doksan volt seçiyorum arkadaşlar.
Kolaylık olması açısından bu rakamları seçerseniz işleriniz kolay yürür. Şimdi artık birinci devrede, birinci devrede bu ana koldan gelecek akım, pili doksan volt seçtim. Direncim dokuz R. Dolayısıyla doksan volt bölü dokuz R'den on birim akım oluşur arkadaşlar birinci devrede. Bu akım L'den geçer. Çünkü bu ana kol üzerinde olduğu için L'den on akım geçiyor. Burada R, R olduğu için K ve L, e, e, reostamız paralellikten dolayı bu onun beş tanesi K lambasından geçecek üst taraftan, beş tanesi de arkadaşlar reostadan geçecek. Şimdi birinci devredeki incelememi tamamladım. Geliyorum ikinci devreye. Şimdi burada da arkadaşlar yine akımın izleyeceği yolu şöyle göstereyim. Pilden çıkacak akım L'den yine mecburen geçecek. Bu akımın sağa dönerse reostamız var. Yukarıdan giderse K var. Yine bunun bir kısmı reostadan bir kısmı da K'den geçip burada birikip devresini şöyle tamamlayacak arkadaşlar. Şimdi buradaki akımları da hesaplayalım. Ana koldan pilin verici akım hesaplıyorum. Pili doksan volt seçtik kolaylık olsun diye. Buradaki toplam direnç on R idi. Dolayısıyla dokuz birim akım oluşur bu devrede ana kol akımımız. Bu L lambasından geçecek arkadaşlar dokuz birim akım. Şimdi burada reosta iki R, K lambası bir R. Paralel kollarda akım dirence göre ters ayrılır arkadaşlar. Küçük dirençten fazla, büyük dirençten az geçer. ikiye bir olduğu için direnç iki kat akım yukarıdan bir kat akım aşağıdan geçecek. dokuz i'yi böyle ayırırsanız K'den geçecek akım altı I olurken reostadan geçecek akım da üç I olur arkadaşlar. Şimdi bu çalışmalardan sonra artık öncüllere hemen hızlıca cevap verelim. K'nin ışık şiddeti artar. K'ye bakıyorum burada beş akım geçerken buraya bakıyorum altı tane akım geçiyor. Akım fazlalaştı. K'nin parlaklığı artar arkadaşlar. iki L'nin ışık şiddeti azalır. L burada bakıyorum onu geçiyor. Burada bakıyorum dokuz I geçiyor. Akım azaldı, parlaklığı azalır. Şimdi L'nin ışık verme süresi artar diyor. Bu süre arkadaşlar ana kol akımıyla ters orantılıdır. Yani pilin verdiği akımla. İlk durumda pil on birim akım veriyor bu devrede. Değişiklikten sonra dokuz birim akım veriyor. Pil daha az akım verdiği zaman enerjisini daha uzun sürdürür arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumda e, lambaların ışık verme süresi de artar. Pilin tükenme süresi de artar. Bunu da doğru söylüyor arkadaşlar. İşaretliyorum. Edirne doğru cevap. Bir sonraki soruya geçiyorum. Uzunlukları sabit olan perdelerden paralel ışın demeti içindeki K perdesiyle noktasal ışık kaynağı karşısındaki L perdesi ok yönünde hareket ettiriliyor. Her ikisi de sola doğru hareketli arkadaşlar. Buna göre hangileri artar? K perdesi üzerindeki ışık akısı artar mı? Şimdi arkadaşlar paralel ışın demetinde perdeyi böyle dik olarak sağa sola kaydırmanız akıyı da değiştirmez, aydınlanmayı da değiştirmez. Burada çünkü mesela sembolik olarak bir, iki, üç, dört, beş tane ışın demeti verilmiş burada. K perdesini siz sağa sola istediğiniz kadar kaydırın. Bu beş tane ışın her zaman çarpacak. Akı bu zaten kaç tane ışın çizgisi çarpıyor demektir. K perdesi üzerindeki ışık akısı bu sabit arkadaşlar. Biz artan bir şey istiyorduk. Bunu alamam.
L perdesindeki akım. Şimdi L perdesi noktasal kaynağa doğru ilerliyor. Ee, burada da mesela yine beş tane sembolik olarak ışın demeti almışım ben. Şu an L perdesine bunun üç tanesi çarpıyor şekilde görünen. Ama siz bu perdeyi şuraya bir yere ötelediğiniz zaman, şuraya kadar getirdiğiniz zaman buradaki mevcut beş ışının hepsi çarpıyor. Ee, buradaki K'yi istediğin kadar getir. Hep aynı sayıda çarparken ama L perdesini buraya getirdiğin zaman daha fazla ışın çizgisi çarpıyor. Dolayısıyla bunun akısı artar arkadaşlar. ikiyi alıyorum. üç K'deki aydınlanma şiddeti. Paralel ışın demetinde arkadaşlar bu zaten akı değişmeyince aydınlanma da değişmiyor. üç bu da sabit kalır. Biz artan istiyorduk. Bu olmayacak. L perdesi üzerindeki aydınlanma şiddeti. Burada noktasal kaynaklarda arkadaşlar aydınlanma şiddeti zaten I bölü D kare ile hesaplanıyor. Siz perdeyi noktasal kaynağa doğru götürdükçe bu D mesafesi azaldığı için aralarındaki D mesafesi aydınlanma büyüyor. Dolayısıyla bu da artıyor. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. iki ve dört doğru. Denizli doğru cevap. İşaretliyorum ve son soruya geçiyorum. Örneklerin hangileri sesin genliği ile ilgilidir? Şimdi genlik arkadaşlar şiddet ya da gürlük demektir. Ee, bunu nasıl ifade edebiliriz? Ee, bir insanın e, yavaş e, böyle fısıldayarak konuştuğunu düşünün. Bir tanesinde bağırarak konuştuğunu düşünün. Ee, bu aradaki fark işte genlik. Ee, şiddet ya da gürlük diyoruz arkadaşlar buna. Çok e, genliği yüksek sesler kulak sağlığı için de zararlıdır. Şimdi bir de ses dalgası ile görüntüleme yapan ultrason cihazının çalışırken çıkardığı sesin e, insanların duymaması. E, zaten ultrason yüksek frekans demektir arkadaşlar. Yüksek frekans ses. Burada bizim duymamamız e, frekans yüksekliğinden kaynaklanan bir şeydir. Şiddet ya da genlikle alakalı bir şey değildir. Biri alamıyorum arkadaşlar. İkiye bakıyorum. Yaşlı insanların sesleri daha iyi duyabilmeleri için işitme cihazı kullanmaları. E, burada arkadaşlar bu şiddet e, geçerlidir. E, Yaşlı insanların tabii ki yaş ilerledikçe kulak zarı esnekliğini yitiriyor vesaire. E, bunun için e, ortamdaki ses artık e, duyma eşiklerinin altına düştüğü için e, doğal olarak e, genliğin yükseltilmesi gerekiyor. O işitme cihazları arkadaşlar e, bir e, mikrofondan konuşup hoparlörden böyle bir müzik yayını yapıldığını düşünün bir konserde. Bangır bangır o kolonlardan çıkan sesi. Yani mikrofonla kolon küçültülmüş o kulak cihazının içerisine konulmuş arkadaşlar. Bir tarafından mikrofonuyla çevredeki sesleri alıyor. Bir tarafından da işte hoparlörlerinin kulağa veriyor diyebilirsiniz. Bu sesin genliğini yükseltiyor. Bu direkt şiddet genlikle alakalı bir şeydir arkadaşlar. Bunu alıyorum. üç. Gürültülü ortamda çalışan insanların kulak sağlığı için kulak tıkacı kullanmaları. Burada da yüksek şiddet var arkadaşlar. Gürültülü ortamlarda bu kulak tıkaçları kullanmazsanız sürekli sekiz saat bir fabrikada çalışan bir işçi düşünün yüksek ses ortamında. Bundan kulak e, sağlığı gitgide bozulur arkadaşlar. Belli bir süreden sonra işitme kaybı da başlayabilir. Dolayısıyla burada da şiddet söz konusudur arkadaşlar. iki ve üç doğru. Edirne işaretliyoruz. Burada sınavımızı bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçek sınavda herkese başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.